Girerse ben mahallenin yüzüne nasıl bakarım ya? Kahvede insanlar Behçet evvela usta çağırmış da kombisini tamir ettirmiş. Dedirtmem ben ya. Erkeklik gururum söz konusu.
Lan onun onunla bir ilgisi olsaydı beni kombi değil sen ısıtırdın.
Değil mi Birsel'cim? İnsan doğduğu yerde doyabilir ama doyduğu yerde tekrar doğamaz asla.
O deyim öyle değil ki Birsel ya.
Ne deyimi lan? Şimdi attım onun için.
Aa, teşekkür ederim.
Sen iste dağları delirim, dağları.
Onu yaptılar bir kere be.
Mal başka dağ mı yok? Gider delirim.
Ali, ben de delerim.
Neyi?
Dağ.
Benim kendi bakışlarım öyle. Sen kendi tipine bak.
Seni yerim.
İğrençsin.
Seni yerim ben.
Evrimini tamamlamamış insan kişisi.
Sen ne diyorsun sen?
Suratına, suratına sıçarım.
Ne diyorsun sen?
Buraya. Yemiyor mu?
Ekmek var mı? Ekmek var ben. Mabel Matiz or. Ketçap mayonez de olsun.
Abi yemin ediyorum birden ağzım açık.
Gel. Gel gidelim. Hava değişikliği olur.
Kardeşim sen hava değişikliği istiyorsan önce altındaki bezi değiştir.
Öyle bir unuttum ki hem de nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremiyorum.
Büyük balığı yakalayacağım. Atmışım oltayı çekiyorum, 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 çekiyorum. Yine yosun, yine yosun lan.
Olsun be reis. En azından yosun geliyor. Bazen atıyorsun oltayı, takılıyor biliyor musun? Öyle olunca insan misineyi kesiyor. İnsan balığa küsüyor. Gerçi balık unutur. Balık sonuçta. Ama insan unutmuyor ha.
Sen bizi özlemedin mi?
Özledim.
Beni özlemedin mi?
Özledim.
Yalan söyleme.
Vallahi gerçek.
Ya yalan söylüyorsun. Niye gelmiyorsun o zaman okula?
Ya çünkü dalga geçiyorlar o yüzden.
Ne zaman dalga geçiyorsun?
Kaç ya artık gelecek artık.
Ne zaman
Gül'ün 98.
Hocam ya, 2 puanımı nereden kırdınız?
Senin 2 puanını Ahmet'e verdim.
Hocam benim 98 puanımı nereden kırdınız?
İyi dinle beni. İnsan insana aşık olmaz. İnsan aşka aşık olur. Hem merak etme lan. Gün gelecek sen de seni seveni seveceksin. Diyeceğim ama hiç sanmıyorum. Oğlum o balkon güzeli, sense bir sokak serserisi.
Annemler böyle sürekli bizi bir yere mi bırakacaklar peki? Hı?
Kim?
Annemler.
Anne mi? Bu kelime bana hiç tanıdık gelmiyor ya.
Oho, sen sizinkileri unutmuşsun bile.
Bizi unutanı biz çoktan silmişizdir toprağım.
Oo.
Gigante. Düzgün konuş benimle. Makyajım akacak.
Ya sen Allah aşkına şu yüzündekini bir sil de bir yüz yüze konuşalım ya. Ha?
Hanımefendi aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Siz öder misiniz? Ya daha neler?
Tabii tabii öderim ben.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Evet.
Hanımefendinin aldıklarını da dahil mi?
Evet.
Bu kadın var ya giden kadın. Sizi ayakta tıt. Siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? Tıt. Sizin ben beyninizi tıt.
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Başka birini seviyormuş yani.
Aha. Bizden biri mi lan?
Benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesiydi biliyor musun?
Adı ne?
Alejandro Dominguez de la Silva de la Compañía.
Kısaca?
Yavşak.